Ve şöyle dedi Zarathustra: İnsanın sonra doğması, yıldızların doğuşu gibidir. Her şeyin üstünde ve her şeyin ötesinde yükselir ama bir kenarda durur ve kendisiyle savaşır.
Bazıları filozof der, bazıları deli. Ama o, ne kalıplara sığdı ne de sustu. Aklın sınırlarını zorlayan fikirleriyle hem hayranlık uyandırdı hem de tepki çekti. Bu videoda, Tanrı'nın öldüğünü ilan eden, insan ruhunun karanlık dehlizlerinde gezinen ve üst insan kavramıyla çağının ötesine geçen Nietzsche'yi keşfe çıkıyoruz. Hazırsan, maskeleri indiriyoruz. Çünkü Nietzsche'ye göre gerçekler maskelerle daha iyi anlaşılır. Friedrich Nietzsche, 1844 yılında Almanya'da doğdu. Babası bir papazdı ve ailesi onun da aynı yolu izlemesini bekliyordu. Ama Nietzsche'nin yolu, inançla değil, sorgulamakla şekillendi. Henüz genç yaşta müthiş bir zeka ve edebiyat tutkusu sergiledi. 24 yaşında profesör oldu. Evet, sadece 24 yaşında. Ama hayatı boyunca akademiden çok kendi zihninin derinliklerine yolculuk yaptı. Nietzsche'yi özel yapan şey, sadece ne söylediği değil, nasıl düşündüğüydü. O, sorular sormaktan korkmayan bir filozoftu. İyi ve kötü kavramlarını bile tersine çevirdi. Dedi ki, güçlü olan kendi ahlakını yaratır. Zayıf olan ise dayatılanı kabul eder. Ona göre din, insanın yarattığı bir rahatlama illüzyonuydu. Özellikle Hristiyanlık. Onu, insanı pasifleştiren bir köle ahlakı olarak gördü. Bu yüzden Tanrı öldü dediğinde aslında bir isyan değil, bir çağrıda bulunuyordu. Nietzsche'nin en çarpıcı fikirlerinden biri de üstinsan kavramıdır. Üstinsan, sıradanlıktan kurtulmuş, acıya rağmen ayakta kalabilen, kendi yolunu kendi çizen kişidir. Ona göre gerçek özgürlük, acıyı reddetmekte değil, onunla yaşamayı öğrenmektedir. Çünkü beni öldürmeyen şey, beni güçlendirir. Nietzsche'nin hayatı da fikirleri kadar sıra dışıydı. Sağlık sorunları, yalnızlık ve sonunda zihinsel çöküş. Hayatının son yıllarını akıl hastanesinde geçirdi. Ama ironik olan şu, o sustuktan sonra dünya onu duymaya başladı. Bugün Nietzsche, yalnızca bir filozof değil, edebiyattan psikolojiye, siyasetten sanata kadar pek çok alanda etkisini sürdüren bir figür. Freud, Jung, Camus, Sartre, hepsi ondan ilham aldı. Onun fikirleri bir nesli değil, çağları sarsacak kadar güçlüydü. Ve işin en ilginç yanı şu: Nietzsche asla anlatmak için yazmadı. Hep uyandırmak için yazdı. Bu yüzden onu okumak kolay değil ama bir kez anladığında artık hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Nietzsche'yi anlamak, sadece bir filozofu tanımak değildir. Onu anlamak, kendine sorular sormaya cesaret etmektir. Çünkü Nietzsche'nin felsefesi bir cevaplar zinciri değil. Aksine, rahatsız edici sorularla örülü bir aynadır. Ve bu aynaya bakan herkes kendiyle yüzleşir. O, konforlu düşüncelerin düşmanıydı. Mutluluğun değil, hakikatin peşindeydi. Acının insanı nasıl şekillendirdiğini, alışkanlıkların nasıl zincir olduğunu ve özgürlüğün aslında ne kadar ağır bir sorumluluk olduğunu anlatmaya çalıştı. Ve tüm bunları yaparken tek bir amacı vardı: İnsanı uyandırmak. Bugün sosyal medyada, kitapçılarda ya da aforizma sayfalarında Nietzsche'nin sözlerini sıkça görüyoruz. Ama onu sadece sözlerinden ibaret sanmak, bir volkanı kıvılcımdan ibaret sanmak gibidir. Nietzsche'nin gücü, düşüncelerinin derinliğinde gizlidir. Hayatı boyunca yalnızdı. Anlaşılmadı. Hatta deli denildi. Ama bazen bir çağın en net sesini, en çok susturulmaya çalışılanlar verir. Ve Nietzsche, işte o sesten fazlasıydı. O, bir düşünce devrimiydi. Eğer Nietzsche'den bir şey öğrenmek istiyorsak, bu şu olmalı: Korkmadan düşün. Sorgulamaktan vazgeçme. Ve kendi yolunu kendi ellerinle çiz. Çünkü belki de gerçek anlamda yaşamak, kendi hakikatine cesaret etmektir.